Şey şu an yasal değil. Bunu size bunu hocam siz biliyorsunuz.
yirmi metre ya trafiğe engellemeyeceğiz.
Açık hava toplantısı yapacağımız bir alan olmamasıyla alakalı bir durum.
Ben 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 bunu çok iyi anlıyorum.
Yani tamamen bizim dışımızda.
O yüzden o yüzden üstlerimizle görüşüp sizin için esas özellikle o alanı tercih ettik.
Bu yüzden de evet, evet ama yani evet
O alan sizin için uygun dedik. Sizle de fikir alışverişinde o alanı seçtik biz.
tamam ama yani e,
Onun dışında eğer yaparsanız, eğer yapmak isterseniz bize başka bir yer uygun görürseniz orayı da söyleyin, orası da uygundur dedik. Ama siz bana burayı kabul edeceğinizi söyleyip burasının sıkıntı olmayacağını söyleyip şu an buradan yaptığınız
hı hı. E ama yok ki böyle bir meydan. Tamam ettik zaten yani orayı.
Bakın, bakın hanımefendi.
toplantı izinsiz gösteri ve yürüyüşüne giriyor şu an yaptığınız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim beyefendi.
Abi arkadaş ayağım ayağım bir saniye.
Ben Sayın Hocam görüşüm.
Ya bir şey söyleyeceğim abi.
Bir dakika söylesin adam.
Ya, ya
Hemen bir dakika, hemen bir dakika.
Beyefendi. Bizim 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 basın açıklaması alanımız kurumlarımızın önüdür.
abi telefonla konuşuyorum.
Şu an burada mücadele ediyoruz.
Burası da kurumun önü olduğuna göre bizim yasal hakkımız burada basın açıklaması yapmak.
Gezi haktır, yargılanamaz.
Tamam. Bu kadar. Bu kadar.
Lütfen Kadir Bey.
Gezi haktır, yargılanamaz.
Haktır. Yargılanamaz. Bir dakika. Yapacağız abi.
Nerede yapacaksınız?
Yapacağız yani. Kurumumuzun önünde.
Nerede?
Adliye.
Adliyenin önünde.
Kurumumuzun önünde.
Adliye önünde olmaz.
Kurumumuzun önünde.
Hayır.
Kurumun,
Trafiği
Milli eğitimin önünde
Milli Eğitim'in
aksatmadan.
yapacağız ya.
önünde.
Milli eğitimin, Milli eğitimin önünde yapacağız ya sen.
Valinin önünde. Evet. Tamam olur. Evet.
O da olur.
Milli Eğitim'in başka yer yok.
Ama milli eğitime buradan gidemezsiniz.
Gideriz. Buradan gideriz.
Kaldırımdan gideriz ya.
Kaldırımdan gideriz.
Hayır, slogan atarak
Buradan gideriz.
Eğer
gidemezsiniz.
Yok, buradan gideriz.
Uğur Mumcu'ya da slogan atarak ilerlemeyi düşünüyorlar.
Müdürüm çok şeyse otoparktan gideriz. Kaldırımdan gideriz. Buradan gideriz.
Eğer slogan atmadan kalkmadan hadi kaldırımdan.
Hadi arkadaşlar. Hadi. Dur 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 dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, beni dinler misin?
Dur. Hocam, hocam.
Tamam, bir saniye, tamam, bir dakika.
Ya böyle böyle bir şey olmaz.
Konuşalım. Tamam, Ayhan.
Sakin olun.
Beyler sakin olun ya.
Tamam.
Bir saniye.
Tamam tamam.
Sakin olun.
Tamam.
Bak, Ramazan, Ramazan.
Bak bir
Hocam.
Hocam biraz görüşün.
birbirimize arkadaşlar bir saniye.
Tamam, benle arkadaşlar.
Ya biz sizi yormak yormak istemiyoruz. Bunu biliyorsunuz. Biz adliye önünde.
Şimdi bak, Milli Eğitim önünde yapacaksınız, doğru mu?
Bak.
Evet, evet.
Evet.
Ama bak orası, orası normal değil.
Yani bize bir alan, bize bir ya bir alan alan yok müdürüm, alan.
Orası ben görüşeyim. Bir. Bak birincisi ben bir görüşeyim. Önce bir görüşeyim.
Bir görüş olmadığı için zaten oraya gittim.
Ya bir dakika kardeşim.
Ama e,
Evet.
Burası da, burası da basın açıklaması olarak yapılabilir. Sıkıntı yok.
Burası yapılamaz.
Burada kurum yok ki. Hayır, hayır, kurum önü.
Beyefendi burası hiçbir kurumun önü değil.
Burada kurum yok.
Burası hiçbir kurumun önü değil.
Arkadaşlar
Ya bir saniye
Basın
bir saniye.
arkadaşlar.
açıklaması kurumun önünde yapılır.
Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar.
Hayır hayır. iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya göre kamu kurumlarının içinde ve müştemelatla yapamayız. Adliye önünde yapamazsın.
bahçelerinde, eklentilerinde.
Bir saniye. Ben görüşeceğim. Eğer, eğer Milli Eğitim, eğer Milli Eğitim önüne izin verilirse buradan parça parça gideceğiz.
Hocam, İnan Başkanım.
Toplu
Kaldırımdan gideriz.
Yaparız.
Top parça parça göndereceğim. Tamam. Oraya gideceğiz. Eğer gaile o yetmekse oraya gideceğiz. Ama parça parça.
Kaldırımdan gideriz, kaldırımdan.
Tamam.
Tamam.
Evet ama bize izin vereceksiniz, Uğur Mumcu'ya yürüyeceğiz ama.
Bir saniye, ben bir saniye görüşüyorum. Bir saniye, bir saniye görüşüyorum. Bekleyin bir saniye.
Ama yürüyeceğiz Uğur Mumcu.
Bir saniye.
Hayır, parça parça olmaz, yürümeyiz.
Şeyde.
Parça parça ne ya?
Parça parça yürümeyiz.
Reis Hanım, taşkınlık olmaz zaten.
Rümeysa Hanım, parça parça yürümeyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye.
Hemen biraz
Arkadaşlar.
hocam ben laf
Evet, Selçuk Bey, bize yardımcı olur musunuz?
Ya bir saniye. Bir dakika. Vali Bey yapacak kimse yok.
Bize, tamam. Ya yok, ya birbirimizi tanıyoruz.
Abi bizde bak şimdi bizde Parça parça. Engellemeyeceğiz biz. Trafiği engellersek doğrusunuz. Bir saniye. Hayır hayır. Bir saniye. Bir saniye.
Trafiği engellemeden kaldırımdan yürüyeceğiz.
Ya bakın toplantı göster.
Tamam, Uğur Mumcu.
Bir de bir de bir de bir de bir de bu lütuf değil.
Tamam, tamam.
Bizim, bizim hakkımız bu.
Tamam, tamam Ayhan. Tamam.
Lütuf değil.
Tamamımızı Uğur Mumcu'da yapacağız.
Kaldırımdan doğru yürüyoruz.
Tamam.
Yolu kapatmayalım yeter, tamam mı?
Lütfen ona uyun.
Evet, bir dinleyelim arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Kadir Hoca'yı bir dinleyelim.
Slogan atmıyoruz arkadaşlar. Alkışlarla protesto ederek gidiyoruz.
Hayır, slogan.
Slogan yok. Lütfen. Rica ediyorum. Rica.
Yavaş yavaş arkadaşlar.
Ya araçlar zaten nereden
Kalkma abi, Kadir abi gözünü seveyim, az kaldı ya. Bak lütfen araç geçemiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yana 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 yana.
Arkadaşlar.
Gel böyle ya.
Ya geldik zaten şurası ya.
Hayır hayır. Her yer Taksim! Her yer direniş! Lütfen, lütfen, hadi.
Taksim!
Hocam, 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 tamam.
Her yer. Geldik, geldik.
Az kaldı, geldik ya.
Geldik.
Karanlık gider, Gezi kalır. Son sözü direnenler söyler. Milyonlarca kişinin özgürlük ve daha yaşanılası bir Türkiye talebinin ortaya çıkardığı Gezi direnişi ve onun miras bıraktıklarını yok etmek için açılmış olan Gezi davasının dün yapılan karar duruşmasında hukuk tarihinde görülmemiş bir şekilde verilen dayanaktan yoksun, ağır, haksız ve hukuksuz cezalar Türkiye'de hukukun kalmadığı gibi vicdanın da kalmadığını da gösteren bir utanç belgesi olarak tarihteki yerini almıştır. Gezi direnişi ülkede kurulmaya çalışılan antidemokratik, baskıcı ve faşizan sisteme karşı bir başkaldırı ve ülkede her kesimin katılımıyla büyüyerek milyonları aşan barışçıl bir halk direnişidir. Esas olarak bu davanın açılmasının temel nedeni Gezi'nin barışçıl bir halk direnişi haline dönüşmesi ve bu siyasi dava olmakla birlikte Gezi direnişinden ve Gezi direnişinin ortaya çıkardığı birlikte başarmanın ortaya çıkardığı anlayış ve o anlayışın özgürlük taleplerinden öç almaya yönelik bir dava olduğu Türkiye'de değil tüm dünyada da bilinmektedir. Bu nedenle şunu yüksek sesle bir kez daha ifade ediyoruz ki Gezi halktır ve Gezi yargılanamaz.
Gezi halktır, yargılanamaz.
Bu davanın başından itibaren Gezi direnişinin ortaya çıkardığı birlik, dayanışma, paylaşma ve özgürlük taleplerinin siyasi iktidarı çok rahatsız etmesinin bir sonucu olarak toplumsal muhalefeti baskı altına almaya ve halkı korkutmaya ve sindirmeyi amaçlayan kurgulanmış iddianamelerle Gezi direnişinin kazanımlarını ortadan kaldırmaya yönelik bir dava olduğu açıktır. Bu nedenle verilen karar siyasi bir karardır.
Gezi direnişi ile ilgili olarak mahkemenin vermiş olduğu bu karar aynı zamanda halkın demokrasi ve özgürlük talepleriyle açlık, yoksulluk ve sefalete karşı daha yaşanılası bir Türkiye taleplerini de baskı altına almaya yönelik bir karar olduğu ortadadır. Dolayısıyla bu davada verilen karar kamuoyunda hukuka olan güveni tamamen ortadan kaldırdığı gibi vicdanları da derin bir şekilde yaralamıştır. Davaya bakan mahkeme heyetinden birinin A K P'den milletvekili aday adayı olması, soruşturmayı açan savcının FETÖ'nün savcılarından olması, tanık polislerinin tümünün FETÖ ile iltisaklı olduğunun ortaya çıkması, akıl almaz şekilde mantıksız suçlamalarla yargılamaların devam ettirilmesi, Osman Kavala'yı bir suçlamadan beraat ettirirken hiç alakasız yargılamaların devam ettirilmesi, bu suçlamalardan ömür boyu hapis cezasına çarptırılmış olmasının ne hukuk devleti olma ile, ne evrensel hukukla, ne de adil ve eşit yargılanma ilkeleriyle hiçbir uyarlılığı yoktur. Eğer bu ülke demokratik bir hukuk devleti ise hemen ve derhal bu yanlıştan dönülmeli ve başta Osman Kavala olmak üzere ağır ve haksız yere mahkum edilen tüm tutukluların mahkumiyetlerine son verilerek serbest bırakılmalılardır. Emek, Barış ve Demokrasi Platformu bileşenleri olarak buradan sesleniyoruz ve çağrıda bulunuyoruz. Gezi halktır, yargılanamaz. Bu nedenle tüm Gezi davası sanıkları derhal serbest bırakılmalıdır. Ve diyoruz ki karanlık gider, Gezi kalır. Son sözü direnenler söyleyecektir. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler.